Fransa Sağlık Genel Direktörlüğü, sağlık çalışanlarına gönderdiği acil mesajda çocuklarda strep A bakteriyel enfeksiyonuna bağlı vakaların arttığını bildirdi. Fransa'da strep A bakterisi kabusu yaşanıyor. Bakterilerin yol açtığı enfeksiyon sebebiyle ikisi çocuk 3 kişi hayatını kaybetti. Son 15 günde bu enfeksiyona bağlı olarak hastaneye kaldırılan 8 çocuktan ikisi hayatını kaybetti. Ayrıca enfeksiyonun görüldüğü 3 yetişkin vakadan biri de hayatını kaybetti. Strep A hastalığının belirtileri nelerdir? Strep A semptomları genellikle gribe benziyor ve esas olarak bazen strep boğazı olarak adlandırılan boğaz ağrısını barındırıyor. Bu bakteri genellikle insanların boğazına ve derisine yerleşerek zaman zaman soğuk algınlığı ve boğaz şişkinliğine yol açmasıyla biliniyor. Hastalığa sebep olan bakteri hapşırma, öksürük ve yakın temas yoluyla insanlar arasında kolaylıkla yayılabilecek kadar uzun süre ellerde veya boğazda yaşayabiliyor.